İyi akşamlar diliyorum.
Taha Dağlı'yı tebrik ediyoruz. İnşallah güzel programları yapmaya, Ülke T V ekranlarında uluslararası gündemi sunmaya devam edecek. Önümüzdeki günlerde de biz de ilgiyle takip edeceğiz. Şimdi fizik tedavi için gittiği merkezde müzik eğitimiyle tanışan on bir yaşındaki serebral palsi hastası Rüya, hastalığın önüne koyduğu bütün engelleri müzikle açmaya, aşmaya çalışıyor. Hatta öyle ki hocasıyla birlikte Rüya konser bile veriyor.
on bir yaşındaki Rüya Ecrin Çetinkaya serebral palsi hastası. Fizik tedavi için gittiği merkezde müzik eğitimiyle tanıştı. Ve o günden sonra hastalığın önüne koyduğu bütün engelleri müzikle aşmaya başladı.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar, gir içeri usul usul beni bu dertten kurtar.
Prematüre olarak doğan Rüya doksan gün kuvözde kaldı. Doktorlar Rüya daha kuvözdeyken gözlerinde problem olabileceğini söyledi. Uzun süren testlerin ve tetkiklerin ardından Rüya'ya serebral palsi teşhisi konuldu. Aldıkları haberle yıkılan aile Rüya için çare aramaya başladı.
üç, dört, beş. bir, bir, iki, üç.
Aile Zeytinburnu Belediyesi'ne bağlı Aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezi'ne başvurdu. Merkezde müzik kursu verildiğini öğrenen aile Rüya'yı müzik kursuna kaydetti.
Aynen aynen bak bu pozisyonu bozma.
Hocasının sesinin güzelliğini ve müziğe olan yeteneğini fark etmesiyle Rüya için yepyeni bir yol açıldı. Rüya daha sonra merkezin korosunda yer aldı ve hocasıyla konserlere çıkmaya başladı.
Ay vallahi ilk konserimde mesela çıktım. Ee, insanların o alkış sesi, o şey sesi gerçekten bu bir ara ağlayacakmışım gibi hissettim. Hani böyle insanlar bir daha, bir daha, bir daha diye bağırdı. Ee, ve gerçekten çok güzel bir duygu, değişik bir duygu yani. Öyle bir yerdeyim ki bir yanımız mavi yosun, dalgalanır sularda.